Bu video ben ENES SOMEZ. Bugün sizlerle birlikte Kim Milyoner Olmak İster yarışmasının ilk soruda elenen on yarışmacı. İkinci bölümün gelmesini istiyorsanız beş like atın tepki videolarım. Hiç tepki videoları çekmedim. İlk defa çekiyorum. Wow!
Peki Eray'cığım, başlayalım mı?
Evet bakalım.
Başlayalım.
Biraz tuhaf oldu tanıdık biriyle yarışmak ama kısmette bu da varmış.
Değil mi değil mi? Aynen aynen.
Başlayalım mı?
Ne
Yarışma
Başlayabiliriz tabii ki.
kısmetinden bahsediyorum?
başlıyor değerli seyirciler. İlk soru geliyor. Diyor. Bir yere gitmeyi ifade ederken cümlenin başında kullanılan söz hangisidir?
Ha, bu arada görüntü benden değil.
A. Ver elini.
Programdan geliyor.
B. Kır dizini. C.
Bu programda böyle eskiden.
Sık dişini. D. Yum gözünü.
Bak şimdi düzelttiler şimdi. Programcılar büyük ihtimal.
B. Kır dizini son kararım.
Bence bunlar I Q'dan falan geçirmiyorlar biliyor musun? Böyle bir şeyden geçirmiyorlar. Bence en çok yanlış bir teste sokuyorlar.
Ver elini.
En çok yanlış yapanı birinci sınıf diye
Veremedim elimi.
Kır dizini otur evde denir.
alıyorlar. Çünkü
Evet, onunla karıştırdım.
Eray.
programda normal bir insan bak.
Maalesef. Heyecanlıydım ama gerçekten sizin karşınızda olmak da beni heyecanlandırdı.
Normal hiçbir programda normal bir insan varsa bir programda
Kısmet.
Estağfurullah. Estağfurullah.
normal bir insan
Kısmet diyelim. Peki.
Kısmet.
görürseniz
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
açın,
Görüşmek üzere.
Bir kere daha görüşmek kısmetmiş aslında.
izleyeceğim. Videosunu da çekeceğim.
Teşekkürler. Başarılar Eray'ım.
Ben teşekkür ederim.
Buyurun.
Kolay gelsin.
Başa sabitleyeceğim. O videoya da like atın. Hadi atacağım.
Şimdi gelecek olan yarışmacı Fatma Şeyhoğlu.
Bakalım.
Hedefim de yüz yirmi beş.
Pekala.
E şurada sansürün olduğunu herkes biliyor
Kuralları biliyorsunuz.
Biliyorum.
tabii ki. Niye sansürlüyorsunuz?
Yarışmamız başlıyor.
Aslında bu gerçekten ben kilmem, ben bilim, ben kilmem işim kilir.
Yıldım, bezdim diyen biri hangisini söylemiş olur? A. Bıktım, usandım. B.
Ben bilmem işim bilir.
Gördüm, geçirdim.
Çok kolay bir yarışma bence yani.
C. Okudum, anladım.
Çok kolay, acayip kolay bir yarışma yani ya.
D. Gezdim, dolaştım.
A. Bıktım, usandım. Son karar.
Almayacakları için tabii. <laughs> Tabii almayacakları için. beş bin beş yüz T L.
İkinci soruyla devam edelim. İnce kesilmiş döner için kullanılan ifade hangisi olur? A. Cam. B. Çerçeve. C. Kağıt. D. Yaprak.
Yaprak.
E, mutfağa ilgili olduğumu da söylemiştim.
Ve aynen aynen.
E, şeflik hayalim var demiştim. E, C. Kağıt son karar.
Değil mi? Aynen aynen.
Yaprak döner.
E, benim kafa biraz daha kağıt gibi, hani böyle arkası görünüyor ya gitti. Son şıkkı dinlemedim bile demek ki.
Değil mi? Kağıt, biz hep dönerciye giderken
Yaprak döner çok doğru.
Tüh, yazık.
kağıt döner var mı diye soruyoruz
Hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun efendim.
değil mi? Bunu kağıttan yapıyorlarmış.
Sizi tanıdığımıza mutlu olduk.
Ben de sizinle tanıştığıma, burada olduğuma çok mutlu oldum.
Iiii, ne kötü.
Teşekkür ederim.
Kötü.
Burada hava çok kötü ya. Yağmur yağacak büyük ihtimal. Büyük ihtimal yağmur yağacak.
yüz yirmi beşe kadar çıkayım istiyorum.
yüz yirmi beşe kadar.
Evet.
Niye bir milyona kadar çıkmak istemiyorsunuz?
E tabii inşallah yani. Biz temkinli davranıyoruz. Belki çıkarız.
Hazır mısınız?
Hazırız efendim.
Oo, bu adam, bu adam zeki bak.
Yarışma başlıyor.
Bu adam zeki, diyor ki yüz yüz yirmi beş çıkalım. Diyor ki neden bir milyar çıkmak istemiyorsunuz?
İlk sorumuz şöyle Mustafa Bey.
Temkinli gideriz inşallah diyor.
Eski kuşaklar çocukları uyarırken caddeye çıkma yerine hangi sözü söylerler?
Ne diyecek abimiz?
A. Asfalta çıkma. B. Betona çıkma. C. Taşa çıkma. D. Mıcıra çıkma.
C taşa çıkma son kararım.
Ya böyle zekilik olmaz ya.
Hayırlısı olsun.
Evet, sağlık olsun, ne yapalım?
yüz yirmi beşe kadar geleceğim diyor. Bak şu
Demek
Mutlu günler dilerim size
anda geldi.
teşekkür
Bak
Mustafa Bey.
ederim.
şu anda geldi değil mi?
İyi günler dilerim.
Bir anda sağ olun efendim.
Sıfır. Koca bir sıfır.
Hadi bakalım, biz de başarılar diliyoruz Mustafa Bey.
Sıfır.
Hazır mısınız?
Hazırım efendim.
Yarışma başlıyor o zaman.
Sıfır.
Sağ olun efendim.
Bakalım yanlış mı yoksa süre mi bitecek?
İlk sorumuz geliyor hemen. Bulutların üzerinde gezmek sözü hangisini ifade etmek için kullanılır? A. Cesaret. B. Gurur. C. Şaşkınlık. D. Mutluluk.
Mutluluk ya. Mutluluk. Mutluluk de cevap amca amca duyuyor musun beni amca?
Bir daha alabilir miydim acaba soruyu?
Efendim?
Zamanım yeterli mi daha?
Beş, son beş saniyeniz var.
on beş saniyem var.
Beş saniyeniz var. Bitiyor süre.
E, e, cevap veriyorum.
Çabuk söyleyin.
E, e,
Çabuk.
Abi aga be üzüldüm dayıya.
evet.
Biliyor musun üzüldüm dayıya.
Evet efendim.
Süre süre bitiyor
Heyecanlandınız biraz.
Heyecanlandım efendim.
ya.
Olsun, buraya geldiniz, sizinle tanıştık, bu havayı kokladınız.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim efendim.
Mutlu günler diliyorum size.
Sağ olun efendim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Biliyor musun üzüldüm? Cidden üzüldüm.
O şekilde.
Peki efendim. Kuralları biliyoruz.
Evet.
Bu kim? Ben şeye benzettim. Arkadaşım eşeğe söyleyen adama benzettim. Vallahi ona benzettim ha.
Başlayalım mı?
Evet.
Yarışmamız başlıyor.
Tatil olduğu için çok sevmiştim. Yeee.
Hangisi Hollywood filmlerinin mahkeme sahnelerinde sıklıkla duyulan ifadelerdendir? A. Sakin ol şampiyon. B. Bir cisim yaklaşıyor. C. Senin sorunun ne? D. İtiraz ediyorum.
Düşünsene, mahkemeye gidiyorsun tamam mı? Ee, yanlış suç atıyorsun tamam mı? Diyorsun ki sakin ol şampiyon.
Sakin ol şampiyon. B, tam B'yi deneyelim. Bir cisim yaklaşıyor. Ne acaba? C. Senin sorunun ne? Mahkemeye böyle dediğinizde hapis alırız tabii ki. D. İtiraz ediyorum. Cevap. Aa, açılmadı.
Süre azalıyor.
Evet. E, C senin sorunun ne? Son kararım.
Mahkemede sen bunu mu söyleyeceksin? Mahkemede birine suç atıldı. Sen şey mi diyeceksin? Senin sorunun ne? İtiraz ediyorum.
İtiraz ediyorum
Bak şu adamın ya şu adamın yüzüne bak ya. Ne kadar şaşırmış. Cevap bu yanlış filan diyor. Bebeksi yüzüne de benziyor. Bebek yüzüne de benzedi biraz.
deyip ayağa kalkarlar yani mahkemede.
Ha, mahkeme kısmını atlamışım sanırım.
O zaman şöyle diyelim. Ha, dur bir dakika. Hangisi Hollywood filmlerinde sahnelerinde sıklıkla duyulan bir film? Senin sorunun ne? Aslında ha, mahkeme okumamış yoksa. Senin sorunun ne de Hollywood filmlerinde, Hollywood filmlerinde de var.
Zaten hemen hemen hepsi filmlerde gördüğümüz sıklıkla duyulan
Evet.
Doğru.
ifadeler. Burada önemli olan mahkeme sahneleri.
Evet.
Ya geç ya.
Okurken e, evet.
Ya geç ya, boş yapma abi.
Sizi tanıdığımıza mutlu olduk.
Ya geç ya.
İlk soru.
Bakın.
Masalların klişe giriş cümlesinde develer ne iş yapar? A. Berber, B. Hallaç, C. Nalbant, D. Tellal.
Ya şimdi belki adam hiç masal dinlememiştir. Masal yoktu çünkü o zamanlarda. Şey, hmm, develer mi? Develer berber iken, bir şeyler tellal iken, tellal mıydı, berber miydi?
Ben emin değilim. Seyirci jokerimi kullanmak istiyorum.
Ben
Peki değerli seyirciler, masalların klişe giriş cümlesinde develer ne yapar, ne iş yapar?
ben unuttum. Tellal mıydı, berber miydi ya? Develer tellal iken, bir şey, be, e, pireler berber iken, ha tellal.
A. Berber, B. Hallaç, C. Nalbant, D. Tellal, Süre on saniye. Bir var mı?
Ha tellaldım. Aynen.
Hmm,
Kişi ama
O zaman ben seyirciye güveniyorum.
aynen tellal.
A. Berber son kararım.
Aynen tellal.
Develer tellal iken, pireler berber iken, pireyle karıştırdı seyirci.
Aynen pirelerdi.
Gitti.
Cidden üzüldüm adama.
Biraz düşünseydiniz siz bulurdunuz. Size bu masal anlatılmıştır herhalde.
Yok, ben hiç develer tellal diye duymadım. Ben bir varmış bir yokmuş.
Bir var mı?
Aga be, üzüldüm adama.
Evvel zaman içinde. Diyorum size. Kuralları biliyorsunuz değil mi Mustafa?
Ne, ne oluyor?
Hı hı. Geliyor ilk soru.
Tabii. Birçok
Nasıl ekran görüntüsü?
Birçok işin aynı anda yapılmasıyla oluşan sıkışık durum ifade edilirken, dokuz ayın hangi gününün bir araya gelmesinden bahsedilir?
Ben soruyu anlamadım.
A. Pazartesi, B. Çarşamba, C. Cuma, D. Pazar.
Ben soruyu anlamadım.
Aynı anda nasıl sıkışık durum.
Okuyamıyorum çünkü.
Süreye dikkat edin.
Adana mı? Tamam, karar verdim.
Süre dört dört üç saniye çabuk.
Karar verdim.
Buyurun hemen söyleyin.
Adana. Pazartesi. Değil mi?
Pazartesi.
Aa.
Ha, bilemedim.
Doğru cevap çarşambaymış.
Aa, okey.
Okey.
Tamam.
İngiliz.
Peki efendim.
Hayır. Geç.
Biliyorsunuz değil mi Gözde?
Evet biliyorum.
Geliyor efendim ilk soru.
Tabii.
Baygın baygın bakmak hangi durum için kullanılan bir sözdür? A. Şaşkınlık, B. Tembellik, C. Hayranlık, D. Pişmanlık.
Gizlice kalalım.
Emin değilim ama B tembellik son kararım. Ay inanmıyorum. İlk sorudan elendim.
Değil mi?
<laughs> Sormayın. <laughs>
Evet, kuralları biliyorsunuz.
Biliyorum.
Başlayalım mı?
Geçelim.
Dışarıdan yiyecek ve içecek getirmek yasaktır. Uyarısıyla karşılaşıyorsanız muhtemelen neredesinizdir? A. Uzay istasyonu.
Şunu şuraya.
Cevap veriyorum. A. Uzay İstasyonu son kararım.
Bir dakika sonra okuyayım. A. Uzay İstasyonu, B. Öğrenci Evi, C. Otosanayi Sitesi, D. Çay Bahçesi. Çay Bahçesi. A Düşünsene, NASA'ya gidiyor, NASA'ya gidiyorsun, tamam mı? Bir bakıyorsun uzay istasyonunda NASA'yı yazıyorlar ki dışarıdan yiyecek bir içecek getirmek yasaktır. <laughs>
Ne yaptınız? <laughs> Heyecan.
Ay.
Soruyu bir daha okuyabilir misiniz?
Çay.
Ya Allah. Abla cidden I Q'su yetmiyor.
Biz teşekkür ederiz efendim. Sizi tanıdığımıza nedir mesleğimiz?
Geçelim buralara.
Öğretim üyesiyim.
Yunan döneminden.
Ee, aynı zamanda felsefe okudum. Araştırma için Harvard'da buraya göre, yani burada dünyanın bütün dinlerinden onlarla ilgili çalışma yapanlar var.
Harvard'da okumuş.
Ben de Yunanca bildiğim için
Başka neler yapıyorsun? Hazır mıyız?
Abi ben bak ben bu şunu sevmiyorum.
Öğretmen
Adam kendisini yarım saat övüyor. Bir soruda eğleniyor. Ya övmeyin, gerçeği söyleyin, ben bir şey okumadım belki.
öğrencilerinden çiçek olmalarını istediğinde öğrenciler hangisini yapıp ses çıkarmadan dururlar?
Okul okumuşumdur, gerçeği söyleyin.
A. Kollarını göğüste
Abi bunu da bilemiyorsan ne?
burada
Sen Harvard okudun.
iki şık arasında kaldım. Tek ayak üstünde durup mu yoksa ellerini havaya kaldırıp mı? Ama D tek ayak üstünde durup son kararım demek istiyorum.
Sen Har Harvard okumuş bir öğrencisin. Sen öğretmen gelince öğrenci pardon pardon dur yanlış kapı. Öğretmen öğrenciden çiçek olmasını istesen tabii ki tek ayak üstünde duracaklar değil mi? Onların göğüslerini mi alacak? Bak nasıl hemen? Ama belki adam ilkokul okumamıştı.
Çok garip geldi bana soru.
Nasıl çok garip.
Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Göstermedim tabii ki şey videoları. Hadi benden görüşürüz. Sizden de görüşürüz. Dım pas, dım pas, dım pas, dım pas, dım pas, dım pas.